Sayın Hakimim, müvekkilim Melek Şimşek'in alçakça bir komploya kurban gittiği aşikardır. Hayatı boyunca uyuşturucuyu eline dahi almamış birinin bu suçtan hüküm giymesi ona yapılan çok büyük bir haksızlıktır. Yapılan kan testlerinin sonucu da söz konusu suçlamanın aksini kanıtlar niteliktedir.
Sayın Hakim, itiraz ediyorum.
Reddedildi. Savunma makamı devam edin.
Teşekkür ederim Sayın Hakimim. Melek Hanım'ın uyuşturucu madde kullandığına ya da temin ettiğine dair tek bir şahit vardır. Soruyorum size Sayın Hakim. Eğer müvekkilim uyuşturucu temin eden bir satıcı, aileleri mağdur eden biri olmuş olsaydı, kendisinin aleyhine tanıklık yapacak daha fazla kişilerin olması gerekmez miydi? Müvekkilimin cezaevinde yattığı süre boyunca davranış, hal ve hareketleri de göz önünde bulundurularak hak etmediği bir cezayı fazlasıyla çekmiş olduğunu inanıyor. Mahkemenizden müvekkilimin beraatını talep ediyorum.
Söz iddia makamının.
Burada açıkça görülüyor ki savunma makamı mahkemeyi suçu örtbas etmek için ajite ederek etkisi altına almaya çalışıyor. Ancak bilinmesi gerekir ki 7 Ocak 2015 tarihinde sanık Melek Şimşek'in evinde yapılan aramada 4 kilo 350 gram uyuşturucu madde bulunduğu tespit edilmiştir. Sayın Hakim, yasalar gereği uyuşturucu madde bulundurmak ve ticaretini yapmak suçtur. Sanık Melek Şimşek bu suçu işlemiştir. Bu sebepledir ki izinsiz uyuşturucu madde bulundurmak ve ticaretini yapmak kapsamına girmiş olduğundan sanık Melek Şimşek'in Türk Ceza Kanunu'nun 188. maddesi uyarınca 2 sene hapis cezasıyla cezalandırılmasını talep ediyoruz.
Anlaşıldı.
Okan, geldin demek.
Geldim abi. Tanıklık yapmaya geldim.
Fikrini değiştirdin, öyle mi?
Sen bana yardım ettin abi. Şimdi sıra bende.
Sen iyi birisin Okan.
Girelim mi abi?
Hadi.
Bir dakika hakim bey, yeni bir tanığımız var. Onun dinlenmesini talep ediyoruz. Kendisi geçen duruşmada müvekkilim aleyhine tanıklık yapan Cevriye Çelik'in oğludur.
Yani kısacası bu kadının benimle hiçbir ilgisi yoktur hakim bey.
Yani Melek Şimşek'ten uyuşturucu madde satın almadığını söylüyorsun.
Tanımıyorum bile bu kadını.
Sayın savcım, savunma makamının tanığını dinlediniz. Mütalağınız nedir?
Sayın Hakim, tanığın kullandığı malı Melek Şimşek'ten almamış olması, sanığın evinde uyuşturucu madde bulundurmadığı ve satışını yapmadığı anlamına gelmez. Daha önceki celselerde sunduğumuz deliller ortadadır. Bu yüzden iddiamızı tekrarlıyoruz.
Karar. Türk Ceza Kanunu'nun 188. maddesi gereğince sanık Melek Şimşek'in evinde uyuşturucu madde bulundurmak ve satışını yapmak suçundan 2 yıl hapis cezası ile cezalandırılmasına.
Durun!